İşte bu. Artık etraf sessizleşti. Herkes, köylüler evlerine çekildi. Ve her şey tam istediğim gibi. Artık Gürol'u trolleyebilirim arkadaşlar. Bu arada hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gürol'u trolleyeceğim. Çünkü hak etti. Şimdi onun için çok korkunç bir oda hazırladım. Hadi gelin odaya birlikte girelim. Yalnız giremem. Allah'tan yanımda siz varsınız. Oda çok korkunç. Şöyle bir girelim. Gerçekten hazırlarken bile çok korktum. Baksanıza. Ay, gerçekten çok korkunç. Neyse hemen ışığı alalım tekrardan ve artık Gürol'u çağıracağım. Sonrasında Gürol'u bu odaya kilitleyeceğim arkadaşlar. Kilitledikten sonra da korkunç halime dönüşüp onu çok fena trolleyeceğim. Hadi bakalım yola koyulalım. Artık Gürol'un yanına gitme zamanı. Şuradan kapının anahtarını da alayım. İşte burada ve burada onu trolleyeceğim malzemeler var. Şimdi bunu buradan kapıyı kapattım ve tamam. Artık Gürol'un yanına gitme zamanı. Aa, etraf çok sessiz. Neyse bakalım. Gürol, Gürol kapıyı açar mısın? Gürol, Gürol, Gürol.
Aa, bu ses de nereden geliyor ya? Gökçe neden kapımı çalıyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim sana. Gelebilir misin? Çok korkunç rüya gördüm. Hadi sen de benimle eve gel.
Ya Gökçe ya. Of, daha yemek yiyecektim. Yemek hazırlıyordum kendime.
Yemek mi hazırlıyordun? Sen niye karanlıkta duruyorsun? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı Gökçe. Uyuyacaktım zaten birazdan. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Yürü diyorum, koş diyorum. Eve gitmemiz lazım. Sana bir şey göstereceğim. Çok sevineceksin. <laughs>
Tamam bekle dur bir saniye. Şuradan sütümü alıp geliyorum. Allah Allah ya. Gecenin bir saatinde ne göstereceksen bana anlamadım Gökçe.
Ya bırak şimdi, süt nereden çıktı Gürol Allah aşkına?
Ya süt içiyorum ki Gökçe, çünkü daha da sağlıklı olabilmek için. Hadi gel bakalım.
Aman neyse. Hadi gel bakalım, çok sevineceksin. Gel gel hadi bir an önce evime gel. Sana harika bir oda hazırladım Gürol.
Hı? Ne oda mı hazırladın? Ya Gökçe ben evimde uyuyordum. Bunu yarın gösterseydin. Acelesi ne şimdi?
Uf, sana harika bir oda dedim. Hadi gel yürü yukarı çık bakalım.
Yukarı mı çıkayım? Of of. İyi tamam çıkıyorum. Hani nerede? Burada bir şey yok Gökçe.
Tamam.
Burası çok karanlık ya.
Beni ilgilendirmiyor. Şimdi gel bakalım buraya gir, hadi içeri gir bakalım.
Tamam giriyorum. Hani nerede? Aa, aa, Gökçe! Gökçe bu ne?
<laughs>
Gökçe kapıyı aç. Ha, olamaz Gökçe kapıyı mı kilitledin? Kapıyı aç. Bu işte komik değil.
Arkadaşlar içeri girdi. Artık ben de korkunç halime dönüşebilirim. O zaman dönüşelim bakalım. İşte korkunç halime dönüştüm arkadaşlar da kendimden bile korkuyorum. Ha, Aa, işte bu. Çok güzel. Hava durumu gerçekten çok kötü. Şimdi Gürol buna daha çok korkacak. Artık Gürol'u trolleme vakti. Şimdi birkaç tane troll malzemelerimi alayım. Bunun için aşağı inmem gerekiyor. İşte tamamdır. Ay gerçekten çok korkunç bir hava bugünkü hava. Neyse bakalım sandıktan malzemelerimizi alalım. Ve işte bu. Şimdi arkadaşlar görünmez olacağım. Ve bakalım Gürol ne yapıyor? Önce onu görelim. Şimdi görünmez oldum. Artık her yerden geçebiliyorum. Ve odasına bir bakalım. Ha işte orada. <laughs>
<laughs> Gökçe artık kapıyı aç diyorum sana. Kapıyı aç, bu işte komik değil, tamam mı? Gökçe! Gökçe çok korkuyorum.
Ay gerçekten korkunç.
Bu ne abi böyle? <laughs> Kapıyı aç kapıyı.
<laughs> Merhaba Gürol, nasılsın bakalım?
Ha? Ha? Ha?
Az önceki Gökçe Gökçe değildi.
Sen?
Bendim ve şimdi senin canını okuyacağım Gürol.
Hayır, hayır lütfen bırak beni.
<laughs>
Ha, ha, İmdat, imdat.
Boşuna uğraşma. Buradan asla çıkamayacaksın. Ama eğer çıkmak istiyorsan önce bu zombileri yenmen gerekiyor. Ama yenebileceğini hiç zannetmiyorum.
Ha? Aa, bunlar ne? Bunlar ne böyle? Aa, zombiler, zombiler Gökçe.
<laughs>
Lütfen, lütfen yapma. İmdat, imdat. Aa, zombiler bana saldırıyor. Gidin buradan zombiler, gidin buradan. Gidin buradan.
Sana kılıç vermezsem asla öldüremezsin. Kılıç istiyor musun?
Evet, bana kılıç ver.
Söyle bakalım. Al bakalım, bu iyiliğimi de hiç unutma Gürol.
Ha?
Kılıcım burada.
Aa, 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 olamaz zombiler.
<laughs>
Gidin buradan zombiler, gidin buradan. Gidin buradan, gidin buradan. Aa, sen de git, sen de git. Aa, olamaz, ölmüyor bir türlü. Ah, olamaz. Aa, sonunda etraf birazcık daha aydınlık. Aa, sen nesin böyle? Sen Gökçe değilsen sen kimsin o zaman?
Ben Gökçe'nin kötü haliyim ve benim yüzümle karşılaşmayı hiç istemezdin. Ama artık çok geç. Şimdi senin canını okumak için buradayım.
Aa, hayır.
Ama şimdilik gideceğim. Sen de buradan kaçmanın bir yolunu bul. Bana müsaade.
Hayır olamaz, dur gitme lütfen yardım et. Buradan ben nasıl kaçacağım gözünü seveyim. Buradan nasıl kaçabilirim ki ben?
Arkadaşlar ya inanılmaz komik oldu valla. Ay nasıl korktu. Ama ben bile kendimden korkuyorum. <laughs> Yukarıda anca mücadele eder. Aa, bu arada yorum gelmiş arkadaşlar. Bu yorum da ne? Abla çok tatlı oldun zaten, her haline güzelsin demiş. Her halimle güzel olduğuma emin misiniz arkadaşlar? Bence bu halimle pek de güzel değilim. <laughs> Acaba Gürol çıkmanın bir yolunu buldu mu?
Hah, İmdat! İmdat! Gökçe yok musun? Neredesin Gökçe? Abi bunlar ne böyle ya? Keşke buraya gelmeseydim. Demek ki o Gökçe sahte Gökçe'ydi. Korkunç Gökçe'ydi o. Gerçek Gökçe değildi ama peki ben şimdi burada ne yapacağım? Aa, ne yapacağım ben burada sonsuza kadar? <laughs> <laughs>
<laughs> Ya arkadaşlar bu çok ağladı. Anladım anladım, tamamdır, bu kendi dönüşemeyecek.
İmdat!
<laughs> Ben şimdi kendi halime dönüşeceğim ve hiçbir şey olmamış gibi Gürol'a ne oldu diyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen buradan yukarı çıkalım bakalım. Tamamdır. Gürol yukarıda ağlamaya devam ediyor. Gürol. Hah, buradayım Gürol.
Ha, ha, ha.
Ha?
Gökçe sen misin Gökçe? İmdat, çabuk kurtar beni.
Ha?
Demin senin saat halin geldi Gökçe. Ve beni buraya kapattı. Şuna bak, şuna bak.
Ha? Aa, olamaz, sen beni trollemeye mi çalışıyorsun? Niye beni korkunç hale getirdin?
Ya saçmalama.
Ha?
Görmedim bir şeyin de kapı kilidi var. Kapının kilidini sen açtın. Ben nasıl kilitleyebilirim sence dışarıdan? Gökçe ben gidiyorum vallahi eve. Ben başlarım senin de, hediyene de, sürprizine de. Ben gidiyorum be.
Ne hediyesi, ne sürprizi, ne diyorsun? Daha göstermedim. Ali gel ya.
Ya yürü git ya. Allah Allah, manyak mısın nesin?
Aa.
Yağmur da yağıyor zaten. Delirmişsin sen, delirmişsin. Senin saat halin var. Bence bu köyden kaç git Gökçe. Vallahi aklın varsa kaçıp gidersin, ben sana söyleyeyim.
Aynen aynen, sen korku filmlerini biraz azaltsan iyi edersin. <laughs> Arkadaşlar ya gerçekten akılsız bu çocuk. Şimdi eve gitti. Ben size şimdi ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şimdi tekrardan korkunç halime dönüşeyim. İşte dönüştüm arkadaşlar. Artık Gürol'u trolleme vakti. Şimdi Gürol'un bakayım görünmeze dönüşeyim ve tamamdır. Şimdi duvarların içerisinden geçebiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Artık buradan gireceğim. Bakalım ne yapıyor? Burada gözükmüyor ya. Nerede bu çocuk Allah aşkına? Aşağıda yok.
Tamamdır.
Ha?
Bu samanların içinde saklanabilirim. Allah'tan Ahmet'in ineğinin samanı buradaymış. Hem bu el feneriyle gelip gittiğini görebilirim herkesin.
Allah Allah ya. <laughs> Arkadaşlar buradaki zamanların içine saklanmış. Onu göremeyeceğimi zannediyor. Ama ben onu her yerden görürüm. Şimdi bir anda karşısına çıkacağım. Gürol merhaba merhaba. Buraya bak, bana bak, bana bak.
Aa!
<laughs>
Olamaz. Aa, yine geldin sen. Git buradan. Bak elimde el feneri var, tamam mı?
Ne olmuş el freni olunca?
Ne olmuş? Çünkü senin videonu çekeceğim ve YouTube'a atacağım. Seni göreceksin, ifşalanacaksın sen korkunç Gökçe.
Ha? Beni sinir etme. Yoksa seni mahvederim, duydun mu?
Aa! Aa!
Ver o telefonu bana.
Aa! Aa!
Ver diyorum sana.
Aa!
Telefonu ver.
Aa! Aa! O ne be? Aa, ne atıyorsun, kafam acıdı. Aa!
Patates atıyorum, patates kafalı. Benden kolay kurtulabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun. Çünkü ben senin işini bitirmeye geldim, duydun mu?
Aa! Aa, tamam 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 tamam, yapma. Yapma. Şey diyeceğim sana. Korkunç Gökçe. Tavana bak, orada bir şey var.
Ne var tavanda bakıyorum, hiçbir şey yok. Ha? Akılsız bu arkadaşlar ya. Samanların aşağısına nasıl saklandı? Acaba Gürol nerede? Nereye kayboldu acaba? <laughs>
Umarım beni bulmaz.
Acaba nerede? Hiç göremiyorum ya. Görsem de domates fırlatsam.
Aa!
<laughs>
Aa! Aa! Olamaz, yakalandım. Aa! Aa!
Hiçbir yere kaçamazsın, duydun mu?
İmdat! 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 Lütfen yardım edin bana. Gerçek Gökçe, Gökçe lütfen yardım et, beni çıkar buradan.
Gerçek Gökçe yok. Onu yedim, yedim onu, duydun mu?
Nasıl yedin? Nasıl yedin? Daha demin konuştuk onunla.
Şimdi al bakalım şu zehirli patatesin bir tadına bak. Yemek hazırladım. Güzel yemek yapıyor muyum? Bir bak bakalım.
Zehirli patates mi? Bu çürümüş.
Umurumda değil. Bir de bak burada çürük et de var. Al bakalım içimi de ye. Bakalım beğenecek misin?
Ben bunları yemek istemiyorum. Bunların ikisi de çürük.
Öyle mi? O zaman patates atarım sana.
Aa, tamam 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 tamam, yapma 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 ya. Of. İğrenç zehirli patates. Midem bulandı.
Akılsız kafalı arkadaşlar. Bu gerçekten tam bir akılsız kafalı. Ama bu kadar troll yeter. Şimdi onu korkutma vakti. Ha? İyi.
Kustum. İğrençti.
İyi.
Git artık başımdan, yalvarırım, bırak beni.
Sen benim yemeğimi mi kustun? Ben şimdilik gidiyorum. Ama geri dönüşüm efsane olacak. Duydun mu beni? Hadi bay bay.
Aa! Aa!
<laughs> Arkadaşlar gittim sonunda yanından. Ama bu kadarı yeterli. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tam şu şehrin çıkışına ona bir tuzak hazırlayacağım arkadaşlar. Ve onu tuzağa düşüreceğim. Buraya eğer bir çukur açabilirsem ve çıkamayacağı bir çukur olursa buraya pat diye düşecek. Ve bu harika olacak, yaşasın. Şimdi hemen hızlı bir şekilde buraya güzelce bir çukur açalım. Çukurumuz da birazcık büyük olsun. Şöyle burayı koydum, burayı kazdım arkadaşlar ve tamamdır. Ama bu kadar derinlik kötü arkadaşlar. Azıcık daha derin delmem gerekiyor. Şimdi çukurumuzu derinleştirelim, derinleştirelim ve tamamdır. Neredeyse çukurumuz hazır olacak. Bir bakayım şöyle, yeterince derin mi? Yeterince derin. Buradan hayatta çıkamaz. Artık çukurumuzu hazırladığımıza göre şimdi Gürol'un evini elimde görmüş olduğunuz arkadaşlar roketle patlatacağım. <laughs> Şimdi gidelim ve Gürol'un evini patlatalım bakalım. <laughs> Eminim çok korkacak. Şimdi hoppala bom!
Aa! Aa! Neler oluyor? Neler oluyor böyle? Olamaz. Bir saniye bakmam lazım dışarıya. Aa! Aa! Ne yapıyorsun sen?
Senin evini patlatmaya geldim. Sana dedim, geri dönüşüm efsane olacak dedim.
Hayır, yapma lütfen, yapma, yapma, hayır.
<laughs> Artık çok geç, duydun mu? Şimdi senin evini çok kötü patlatacağım. Al diyorum sana.
Hayır!
<laughs>
Hayır, imdat! İmdat, yapma. Lütfen yapma, kes şunu.
Arkadaşlar şuraları da patlatalım şöyle. İyice korksun iyice. O bu korkuyu hak ediyor.
Hayır.
Şimdi hoppala burayı da patlattım.
Aa!
İşte bu.
Seni şimdi elmas kılıcımla öldüreceğim. Buraya gel. Aa! Aa! Aa!
Aa, olamaz. Elmas kılıç işe yaramıyormuş.
<laughs> Tam bir akılsız arkadaşlar. Koskoca beni elmas kılıcıyla nasıl öldürecek akılsız. Neyse son roketimizi de atalım. Sonra kendime dönüşüp artık Gürol'u tuzağa çekebileceğim.
Aa, yapma yapma yapma.
Hoppala. <laughs>
Ev kalmadı. Lütfen yapma.
İşte bu, buraya saklanıp şimdi eski halime dönüşebilirim. Hoppala. Tamam arkadaşlar, dönüştüm. Şimdi şu elimdeki malzemeleri bırakayım. Ben olduğum anlaşılmasın. Tamamdır. Gürol, Gürol, Gürol orada mısın? Bu ses de neydi? Gürol orada mısın?
Hah.
Ha?
Git buradan. Sen sahte Gökçe'sin, biliyorum seni.
Bu eve ne oldu böyle? Ne sahte Gökçesi? Sahte Gökçe benim yanıma da geldi. Beni de tehdit etti. Yürü gidiyoruz Gürol. Buradan gitmemiz gerekiyor. Yürü dedim sana. Ya gel şuraya gel dedim.
Nereye nereye nereye? Aa, nereye?
Gidiyoruz işte. Ha?
Nereye Gökçe? Sensin bak değil mi? Eminsin değil mi?
Ya benim diyorum, eminim Gürol diyorum. Bu şehirden bir an önce gitmeliyiz artık. Çünkü korkunç Gökçe bizi mahvedecek yoksa. Ay, ne ağırmışsın, belim ağrıdı. Koş koş, ileri doğru koş.
Ah.
Koş diyorum sana.
Tamam. Tamam. Hadi de sen de gel benimle Gökçe, buradan gidelim. Çok korkunçtu. Evi her yeri patlattı biliyor musun? Çok korkunçtu.
Aha.
Aa! Aa, bu ne ya? Bu da ne?
Arkadaşlar şimdi hemen korkunç halime dönüşmeliyim. İşte dönüştüm.
Gökçe!
Gürol, iyi misin?
Yardım et Gökçe! Ha? Ha, bir saniye.
<laughs>
Sendin değil mi? Beni tuzağa düşürdün.
Evet, bendim ve seni tuzağa düşürdüm. Ama aslında benim tam olarak kim olduğumu bilmiyorsun. Şimdi senin işini bitireceğim Gürol.
Hı.
Hem de çok fena bitireceğim, duydun mu?
Aa, yapma, yapma, yapma lütfen çıkar beni buradan. Tamam, özür dilerim. Ne istiyorsan veririm, her şeyi veririm. Ama çıkar beni buradan. İmdat, sesimi duyan yok mu?
Kimse sesini duyamaz. Herkes evinde uyuyor. Ama önce bir bana bak bakalım. Ben kimmişim? Akılsız kafalı Gürol. <laughs>
Aa, bir saniye. Gökçe?
Tam bir akılsızsın.
Gökçe? Aa,
Akılsız, akılsız. Domates kafa, domates kafa.
hayır. Dur ya, domates atma. Bir saniye Gökçe, sen miydin? Beni trolledin mi?
Evet tabii ki seni trolledim. Korkunç anne ya. Öyle bir şeyin olması mümkün mü? <laughs>
Aa, vurma, yapma.
Ama çok eğlendim, çok eğlendim. <laughs> Al bakalım şunu da al, şunu da al, şunu da al.
Buradan bir çıkayım var ya, seni mahvedeceğim Gökçe.
Ha?
Buraya gel, bekle, bende saman vardı. Bu samanla şimdi çıkacağım.
Ha? Ha? Ha?
Çıkacağım, çıkacağım.
Olamaz. Ha? Arkadaşlar çıkacak bu. Allah'ım benim bir an önce eve kaçmam lazım.
Buraya gel, gitme, buraya gel, çıkart beni buradan.
Ne? Uzak dur be benden. Asla çıkartmayacağım. Kendin çıkmanın yolunu bul. <laughs> Ama o da hakikaten korkunçtu. Haklısın korkmakta.
Bunun intikamını alacağım senden, haberin olsun.
Ha? Aa, umurumda bile değil. Arkadaşlar ben de bir an önce evime gideyim artık da uyuyayım valla. Ne yorucu gündü. <laughs> Ama çok sıkılmıştım. Artık bayağı bir eğlendim.